Herkese yepyeni videoyla merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün mutfaktayım ama bugün mutfakta başka bir şey yapmak için bulunmuyorum. Gerçekten yemek yapacağım. Yemek değil aslında, tatlı yapacağım. Şaşırdınız biliyorum çünkü ben de şaşkınım şu anda. Ama tabii ki <laughs> burada gülüyorlar, etrafta başkaları var. Tabii ki tek başıma yapmayacağım. Beni bir dış ses yönlendirecek ve çok güzel bir tatlı yapacağım. Sonra onu süsleyeceğim. Çok güzel bir sunum yapacağım ve sizden bu sunumu da puanlamanızı isteyeceğim. Bakalım kaç puan alacağım ben de bilmiyorum. Tadını siz alamayacaksınız ama tat olarak buradan beni puanlayacaklar. Siz de sunum olarak en sonunda beni puanlarsınız diyorum. Ama tabii ki hemen tatlımıza geçmeden önce, bu arada ne tatlı yapacağımızı da söylemedim. Vişneli tart yapacağız bugün. Burada ben böyle malzemelerimi hazırladım. Birazdan göstereceğim. İçindekileri de söyleyeceğim tabii ki. Ama onun öncesinde daha sonraki böyle bir tariflerde beraber olmamız için ne diyoruz? Abone olmayı, zili sesini açmayı unutmayın diyoruz ki videolar geldikçe size bildirim gelsin. Ve tabii ki yorum yapıp beğenmeyi unutmayın diyoruz ve biz hemen hızlıca videoya geçiş yapalım. Şimdi öncelikle hemen yapmaya başlamadan önce biz şimdi vişneli tart yapacağız ama siz evinizde hangi reçel varsa ya da normal meyvelerden de yapabiliyorlar değil mi? Elmalı işte, beni dinlemiyorlar şu an, fotoğraf çekiliyor. <laughs> Dış ses iptal. Fotoğraf çekiliyor. Bunu böyle kendi meyvelerle de yapabiliyorlar değil mi? Ellerindeki meyvelerle.
Tabii herhangi bir elmalı ama daha çok mesela diyelim eğer ki çok tatlı sevmiyorlarsa iç marmeladını daha böyle ekşili meyvelerden hafif olursa heh, daha tatlı meyvelerle.
Elmalı falan. Evet. Ha, ekşi seviyorsanız ekşili meyvelerle, daha tatlı seviyorsanız tatlılı meyvelerle. Bizim şu an elimizde vişne marmeladı olduğu için biz onu kullanacağız. Ama elinizde hangi işte reçel marmelat varsa onu da yapabilirsiniz diyoruz kısacası.
Evet, evet, evet.
Ben marmeladı kısaca göstermek istiyorum şöyle bir minik. Şöyle bir kaba aldık. Bu kavanozdaydı normalde. Şöyle bir çok güzel bir vişne marmeladımız var. Bunun böyle birazcık hafif koyumsu bir katta mı olması gerekiyor?
Evet, koyumsu bir katta olması gerekiyor ki hamurda evet, sulu olmasın.
Hani sulu değil yani. Ha. Okey.
Sonra piştiği zaman zaten sorun yaşatır yani. O yüzden gerek yok.
Sorun sevmeyiz.
<laughs>
Ne kadar güzel bir spatula ya. Hani bunu söylemeden geçemeyeceğim. Bu ne? Evet sevgili dış ses, ne yapıyoruz ilk önce? İlk işimiz ne?
Evet. Şimdi sen önce bir kabını alıyorsun oradan.
Bir kabımı aldım. Hemen bir kabımı aldım. Kesin çok panikleyeceğim. İnşallah güzel olur. Heh.
Tereyağını koyuyorsun.
Tereyağı. Ne kadar? Bir tam bir paket 250 gram bir paket tereyağı.
Bir paket 250 gram.
Şunu yiyeceğimizi düşününce de.
Evet.
Okey. Spatulayı mı alayım, kaşıkla mı halledeyim bunu?
Nasıl sen nasıl rahat hissedersen direkt boşalt onu oraya.
Kabıma. Wow.
Evet.
Okey. Bir tam paket tereyağını şöyle ekledim kabıma.
Evet.
Ne yapıyorum?
6 çorba kaşığı şeker koyuyorsun.
6 çorba kaşığı. Kaşığım gitme. Dur. 6 çorba kaşığı.
Evet.
Bunun bardak versiyonu yok mu ya? Ben bardaklarla daha rahat yapıyorum.
Yok, bunda bardak versiyonu yok. Bu böyle.
Peki. Hemen 6 kaşık şeker ekliyoruz.
Çok tepeleme.
Ay!
Oy.
Böyle şeyler yapmayın.
Daha olmaz. <laughs> Sen direkt
<laughs> Ama işte bunun dökülme ihtimali var. Ama az döküldü.
sen kaşığı içine daldırarak al.
Evet, şimdi de burada margarinle şekerimiz var.
Evet.
Ne yapacağım?
Şimdi bunu mikserini al.
Mikserimizi aldım. Bu kaşığa da ihtiyacım yok galiba. Okey.
Mikseri al ve bir güzel çırp onları.
Mikser anca buraya kadar yetişiyor arkadaşlar. Bir kablo problemi. Şimdi fark eder mi?
Evet. Önce yavaşla başla çünkü etrafa sıçrama olasılığı olabilir.
10'da şu anda, yavaş mı bu? 10 yavaş değil dedi. 5.
Heh, düş düş.
Tamam, 5'e düştük.
Heh, başla.
Bunu şimdi böyle
Evet. Bak sıçrıyor her tarafa.
<laughs> mutfak mahvolacak ve şu an Kırsa şokta, yapma diyor, beklet diyor.
Dedim ben sana.
Hayır dur, böyle yaparsam sıçramayacak, bekle.
Sıçrayacak.
Bu sıçrıyor.
Bekle, bekle.
Nasıl yapacağız? <laughs>
<laughs>
Mutfakta olay. Nasıl yapacağız?
Şimdi ayarlayacağız, dur. Ben şimdi bunu al.
Ama benlik bir şey yok değil mi?
Yani yok, kablo da biraz kısa.
Çırp dediniz, çırptım.
<laughs>
<laughs> Buna sıçramayacak mı?
Yok yok, sıçramaz, şu kabı koyacağız.
Kapağını koyacaksın.
Spatula ile hemen onu boşalt oraya.
Siz ya. Kapatacak mıyım?
Kapat onu ki sıçramasın etrafa.
Ha desenize böyle, baştan böyle yapaydık ya.
Ne bileyim ben de hani sıçrayacağını böyle.
Ben de bilemedim. Rahat rahat yapıyorum artık.
Evet, artık tamamdır.
Hadi bakalım. Şimdi bunu böyle güzel bir şekilde mikserimize karıştırdık.
Evet.
Şekerle tereyağı birbirine güzel bir şekilde karıştı.
Evet, karıştı.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi tek tek yumurtaları ekliyoruz.
Kaç yumurta?
2 yumurta.
2. Ama tek tek mi olması önemli?
Tek tek olması lazım ki tereyağının içine katılırken kesilme gibi olmasın diye.
Şuraya yetişemiyor. Kesilme gibi olmasın.
Evet.
Bunu ben düşüreceğim diye korkuyorum. Bir tane yumurta kırıyorum.
Kır.
Doğru mu? Çok iyi kırdım. Biraz küçük bu yumurtalar ama.
Yok yok, iyi. İyi ebatları.
Okey mi? Öbürünü şimdi hemen kırmıyoruz.
Yok hayır. Şimdi hemen çırpıyorsun.
Karıştırıyor muyuz? Sıçramaz değil mi? <laughs> Sıçrar mı?
Artık yumurta girdiği zaman o kadar sıçramıyor ya. Sıçrıyor mu yine?
Yok. Ay çok değişik bir şey oldu. Bu ne?
Evet evet, öyle oluyor.
<laughs> Devam. Çok güzel bir kıvam oldu yalnız ve kokusu çok güzel. Böyle yiyebilir miyim?
Şahane kokuyor öyle o.
<laughs> Siz bana şu an kolum düşüyordu onu güzel. Hayır bir şey yok, yumurta burada hala yaşıyor. Yumurta elimden uçtu. <laughs>
<laughs> Ay, böyle kazalar olabiliyor mutfakta.
Abi böyle yemek yapan var mı? Tamam döktüm, hiçbir şey olmadı yani.
Yok yok, olmadı olmadı.
Arkadakiler şok. Herkes böyle. <laughs> Tamam bir şey olmadı. Kurtardık. Şu üstümü düzelteyim dedim, yumurta elimden uçtu.
Muhteşem. Şimdi artık mikseri kapatabiliyoruz.
Okey miyiz? Mikserle işimiz bitti mi?
Kapatıyoruz. Evet, bitti. Bundan sonra el emeği göz nuru.
O kadar sıcakladım ki şuraya kadar gelene kadar öldüm bittim. Kaldırıyorum bunu.
Kaldır.
Hadi bakalım. Şimdi iç kıvamımız güzel mi?
Böyle.
Şöyle bir şey.
Evet.
Şimdi ne var?
Şimdi sen onu, evet, yumurta, tereyağı, şeker.
Yumurta, tereyağı, şeker değil mi sadece bu? Okey.
Şimdi sen onu spatula yardımıyla diğer kaba aktarıyorsun.
Tabii hemen. Bu şey gibi oldu Arda'nın mutfağında, biliyor musun Arda'nın mutfağını?
Evet, evet.
Arda sürekli bir şeyler söylüyor, yapan yetiştiremiyor.
Evet.
Onun gibiyim şu anda. Alıyorum.
Evet.
Spatula ile buna döküyorum.
Spatula ile bir güzel sıyırıp içine dök çünkü yoğurduğun zaman problem, yani daha rahat yoğurursun öyle.
Diyorsun.
Evet, evet.
Ama gelen bir kıvam var ama zaten. Hemen döküldü yani.
Evet, evet.
Döküyorum.
Dök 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 dök. Onun içine öyle öyle.
Öyle mi? Okey.
Onun içine şimdi vanilyanı koy.
Ney? Vanilya mı koyayım? Direkt döküyorum içine.
Evet, vanilyanı koy. Hamur kabartma tozunu koy.
Ya şöyle kolay şeyler söyle ya.
Heh, tamamdır.
Tamam. Hamuru kabartma tozunu da döktük.
Evet, şimdi birazcık artık spatulayı çıkar oradan, ellerinle başlayacaksın.
Spatula ile karıştırıyor muyuz? Karıştırmıyoruz. <laughs> Niye? Mikser devam edemez miydi? Niye?
Şimdi yani
<laughs> Abi niye? Elle mi yoğuracağım bayağı böyle?
evet, evet, tek elinle ama iki elinle değil, tek elinle böyle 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 yoğuracaksın.
Okey. Ha böyle böyle. Un mu koyuyoruz şimdi?
Evet, aynen öyle.
Un ne kadar?
Un sen şimdi biraz az koy.
Göz kararı mı?
Tabii göz kararı, aldığı kadar un diyeceksin. Kulak memesi kıvamı.
Ha. Kulak memesi kıvamında olacak şekilde aldığı kadar un.
Ha. Un. Evet.
Bunu alıyorum buradan.
Tek elinle yapmaya çalış ki diğer elinle, evet, diğer elinle unu ilave edebilesin.
Bununla yapacağım. Doğru dedim. Spatulayımızla işimiz bitti mi yani?
Evet, bitti işim.
Üzdü. Başlıyorum.
Başla, başla, başla.
Ne yapacağım?
Hadi şöyle çevire çevire ha.
Ama bu içindeki harç çok yumuşak. Normal mi?
Evet, normal normal yumuşak olacak zaten ki o birbirine, aynen öyle, unla biraz kıvam kazansın.
Ha. Ha unla zaten şey yapacağız değil mi?
Tart hamuru yaparken tart hamurunu bir de buzdolabında birkaç saat bekletip sonra açıp yapıyorlar.
Öyle mi? İyi bir şey mi bu?
Yani herkesin tarifi farklı.
Ha. Bu bizim tarif.
Bu
Bu Maria'nın mutfağı.
benim ustamdan öğrendiğim bir tarif.
Benim evet. Ha senin ustan da.
Ustam öyle yapıyordu.
Ustan kim?
Şimdi yani evet, şimdi yok.
Ha söylemeyeyim diyorsun tamam. Evet sürpriz.
Ondan öğrendiğim için o öyle yapardı ustam. Ben de ustam.
E benim ustam da sen oluyorsun şu anda.
<laughs> Öyle.
Maria'nın mutfağındayız ama dış sesle.
Böyle yap. Çevir. Ha, evet.
Bence çok yaklaştım.
Evet.
İyi değil miyim? Bak. Komple geliyorsa okey mi? Yoksa kötü bir şey mi?
Şu anda bak kıvam şahane olmaya başladı.
Bak, bak.
Heh, böyle.
Çok iyi değil miyim?
Hem yumuşak bu hem kıvamlı yani.
Hı? Evet bak gösterelim de şöyle. Hani sert değil yani gayet yumuşak bir şey.
Sert değil.
Kumaş diyecektim yalnız. Yumuşak bir hamur. Kumaş ne? Aklı hala kıyafetlerde. Ama çok güzel bir şekilde karıştırdık değil mi? Güzel karıştı yani.
Evet. Muhteşem oldu.
Evet tatlımız hazır.
Gibi.
Evet.
Hamurum mükemmel.
Muhteşem.
Şu an en zor kısmını atlattık mı onu söyle bana.
Evet, yoğurma kısmı gitti.
<gasps> Bayılacak şimdi.
Yani şimdi artık şekillendirmeye giriyoruz.
Ne? Daha da mı zoru var? Ha. Şimdi hamurumuzu hazırladık.
Güzelleştireceğiz şimdi.
Şimdi güzelleştireceğiz.
Evet.
Bunun için şöyle bir tava mı ne deniyor buna?
Tart kalıbı.
Tart tava ne ya? Bunun için bir tart kalıbı kullanacağız.
Evet, takriben bu herhalde ya 24 santim ya 26 santim olması lazım.
Şöyle. 24-26 santim arası.
Santim.
Biz ilk önce ne yaptık? Tabanını tereyağıyla şey mi yaptık?
Evet, yağladık bir güzel.
Tereyağıyla tabanını güzelce yağladık. Üzerine de şey kağıdı koyduk.
Yağlı kağıt koyduk.
Neydi? Yağlı kağıt koyduk. Fırın kağıdı değil mi?
Pişirme kağıdı.
Bildiğimiz pişirme kağıdı.
Evet.
Şimdi hamurdan ne yapıyorum? Bir parça alıp buraya koyuyorum.
Alıp ve artık yayıyorsun içine.
Yayıyorum. Güzel. Şu yeter mi atıyorum? Çok az mı bu? Şöyle bir şey.
Birazcık daha koy.
Birazcık daha alalım.
Elin zaten alacak, olmazsa eklersin üstüne.
Ha, okey. Şimdi bunu böyle yayıyorum.
Şimdi yay.
Ya şöyle görünüyor. Size de göstereyim ama hani etrafındaki derinlik iyi mi?
Birazcık daha derin yap.
Şuraya böyle çukurlar gibi aslında.
Evet.
Şöyle.
Delik açmadan tabii ki de.
Önemli.
İnceltmeden çok fazla.
Evet, doğru dedim. Heh, her yere döndüm öyle.
Heh, muhteşem.
Hazır mıyız? Bir gösterelim onlara da.
Şimdi.
Tabanımız hazır. Alkış alkış alkış.
Başla bakalım.
Ne döküyor muyuz?
Evet.
Komple böyle.
Evet, evet.
Ay ben geçen şey yedim. Portakallı tart.
Aa, sana keseri o. Zaten tartta koyu renk iç harç koyduğun zaman daha güzel görünüyor.
Evet ya. Daha güzel bence de. Ben o yüzden sana dedim kırmızı meyveli bir şey yapalım. Hani herhangi bir kırmızı meyve.
Hayır, bir de şimdi bir de kış ya. Kışın böyle koyu renklerle daha güzel oluyor.
Ay. Kahveyle falan. Üf, ne yenir şimdi bu?
Evet.
Ve hepsini bitirdim vallahi, sorry. Hepsini döktüm.
Bravo.
Ama şu son dökümü de yayayım. Dökülmez değil mi? Birazcık şöyle yapsam.
Yok yok, dökülmez.
Ta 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 ta. Güzel görünmüyor mu ya? Bence çok güzel görünüyor.
Muhteşem.
Vişneli tartımız hemen hemen hazır.
Hemen hemen hazır.
Hemen hemen. Şimdi bunu ne yapacağız? Kafes.
Kafes.
Kafes yapacağız buna. Hayırlısı. Ne yapıyoruz?
Şimdi böyle bir onun hepsini almıyorsun ve bir parça al eline.
Bunu alıyorum. Alma hepsini.
Tamam, çok fazla değil.
Ne kadar bir parça? Bu. Çok az mı?
Birazcık daha al. Çünkü önce ortadan başla.
Tamam. Son parçamızı da ekledik ve ilk kafesimiz, ilk kafesimin alt tarafı hazır.
Kafesimizin alt tabanı.
Nasıl görünüyor? Doğruyu söyleyin. Bence mükemmel görünüyor.
Çok güzel.
Şimdi buna çapraz parçalar mı yapacağız?
Yapacağız ki kafes görünümü verelim diye.
Çapraz. Neyse bu tarafı kolaymış bu arada. Ben en çok burayı sevdim. Ya bu kısmı sevdim. Gerçekten en kolayı bu. Ve hamur aşırı güzel kokuyor.
Evet, yani
Şu an böyle yiyeceğim hamuru.
kafes yaparlar, bir sürü de kim nasıl canı nasıl tabii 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 tabii.
Ha, başka şeyler de yapabiliyor, şekiller.
Dümdüz aşağıya geleceksin.
Geleyim böyle.
Daha sana doğru. Heh.
Okey mi?
Muhteşem.
Emin misin?
Evet, eminim.
Bırakıyorum.
Bırak.
Ve son parçayı da koydum. Tartımızın kafesi komple hazır değil mi şu anda?
Muhteşem. Fırına girmeye hazır.
Ta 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 ta. Ay şaheser yaptım resmen. Bakın bakayım sen oradan bir bak, ben geleyim ona göre yakına. Voila. Mükemmel. Şunu ben yaptığıma gerçekten inanamıyorum biliyor musunuz? Siz inanıyor musunuz benim yaptığıma?
Evet, inanıyoruz.
Ben...
İnanıyoruz, kendimiz gördük çünkü.
<laughs> Gördünüz, evet.
Kendi gözlerimizle gördük yani.
Fırına gidiyor. Ta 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 ta. Atayım mı şu anda?
At at at.
Fırın gözüküyor değil mi?
Evet.
Açamıyorum ki iki elle. Ve gidiyor. Gerçekten tarihi bir an. Ve vişneli tartımızı fırına attık. Artık 45 dakika mı dedin?
45 dakika.
45 dakika bekleyeceğiz. Şimdilik beklemedeyiz. Yapacak bir şeyimiz yok şu anda. Burada toparlayacağız. Kokuyu şu an alabilseniz gerçekten bizim burada içimiz gitti. Şunlar da artan hamurlarla yaptığımız minik kurabiyeler. Görüntü mükemmel. Asıl kokuyu şu an size gerçekten anlatabilmek isterdim. İçimiz gidiyor şu an. Ve artık tartımızı fırından çıkarıyor muyuz? Kesin mi?
Evet, kesin kesin.
Evet, çıkarıyoruz.
Şimdi tartımızı çıkardık. Hiçbir şey yapmıyoruz. Bunu bir 15 dakika böyle dinlenmeye bırakıyoruz. Şu sonucu bir gösterebilir miyiz lütfen ama yani bu nasıl bir sanat eseri? Bu nasıl bir şey? İnşallah tadı da güzel olmuştur bu arada. Hazır. Ben bunu böyle o kek kalıbı şeyden, kek kalıbı diyorum hala, tart kalıbından çıkardım. Şöyle bir cam kaba aldım. Şimdi ne kaldı? Bunun son böyle süsleme ve sunum hali kaldı. Şimdi onu yapacağım. İnşallah tadı güzel olmuştur. Sunumla beraber bakalım kaç puan alacağım. Evet, şimdi hazırlıyoruz tabağımızı. Şimdi istediğim gibi o üçgeni alabilmek için öncelikle şöyle kendime bir üçgen yaratmak istiyorum. Güzel görünüyor mu üçgenim?
Hı hı.
Alıyorum buradan.
Hı hı.
<gasps> Kırıldı. Şöyle bir tabak seçtim kendime. <laughs> Konsepte uygun. Şimdi ama ellerim titriyor bunları yaparken. Ay dur. Yağlı kağıt var, onu almayalım. Şöyle aldım. Lütfen dağılma, dağılma, dağılma. Güzel. Şöyle bir kenarcığına bıraktım. Lütfen daha da dağılma. Mükemmel. Şöyle minik yapraklarım var. Görebiliyor muyuz? Bunlarla birazcık süsleyeceğim. Çünkü sonbahar konsepti yapıyorum. Bir dakika, şöyle şöyle koyalım. Tabii ki asıl süslememiz birazcık pudra şekeri olacak. Şu kadarcık pudra şekeri aldım. Böyle dan diye bir yere gelmesin hepsi, tek korkum o. Şöyle, ay dur. Parmağımla vuracağım. İniyor mu? <gasps> İniyor, vallahi iniyor. Ay kar gibi oldu. Ya şu yaprakların üzerinde de biraz yapayım.
Çok güzel olur.
<laughs> Kar oldu kar.
Tamam.
Ay. Güzel mi?
Çok güzel oldu.
Tamam. Ve sunumum son şekliyle yanına kahvemi de ekledim. Bu şekilde görünüyor. Hafif böyle üzerine kar yağmış efekti gibi duruyor ama ben çok sevdim. Hemen yanına şöyle bal kabakları, tarçınlarım, şuradaki süslemelerle birlikte totalde şöyle bir görüntü elde ettim. Total sunumum bu diyebilirim. Ve son sunumumla beraber de videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ama söylemiştim puanlama alacağım diye. Evet, ikinizden de şu an puan bekliyorum.
Bana evime 9 dilim bırakmış olduğun için 9 puan vermeyi. <laughs>
<laughs> Evet, 9 dilim bırakmışım yalnız. <laughs> 9 mu veriyorsun?
Şaka şaka yapıyorum. 10 puan veriyorum çünkü çok güzel oldu.
He, şakaymış.
<laughs> İlk sefer için bence harikaydı.
Gerçekten mi? 10 mu? Tam puan mı?
İlk sefer için çok iyiydi.
Ha, bunu da göz önünde bulundurduk yani.
Evet tabii ki.
Teşekkürler. Sayın dış sesim.
Yani
<laughs> Dış sesim puanı da önemli arkadaşlar.
ilk defa yaptığın için ve bu kadar mükemmel tutturduğun için cidden cidden ben ilk yaptığım zaman kendiminkini hiç beğenmemiştim.
Evet. Harbiden mi? Ya.
Seninkisi muhteşem oldu.
Gel.
Muhteşem yaptın. Sunumunu zaten tartışmıyoruz bile.
Çok tatlı değil mi? Aşırı tatlı oldu.
10 üzerinden 10 bebeğim.
Gerçekten mi? Tam puan kaptım sizden. Totalde şu an 20 puanım var elimde. <laughs> Bence çok iyi başladım. Ben ama devam eder miyim sence? Daha buradan bir şeyler yapar mıyım? Gider miyim yani? Var mı o bende o ışık?
Bence gidersin.
Gerçekten mi?
Bence diğer step şey olsun.
Evet.
Tuzlu kurabiye olsun.
Ne? Ne olsun?
Tuzlu kurabiye.
Ha, bir sonraki tuzlu bir şey belki. Evet, mantıklı. Eğer siz de devamı gelsin derseniz bence de gelsin yani. Ben böyle çok aşırı zorlandım mı? Hayır. Bir tık zorlandığım yerler oldu, yumurta düştü falan ama okey <laughs> yani hallettik. Özellikle bu tartı, benim yaptığım tarta bakarak yaparsanız bana mutlaka fotoğraf atın. Bir bakalım nasıl olmuş, karşılıklı bir fikir alışverişi olur. Ben buradan 20 puanımı alarak bu videoyu artık sonlandırıyorum. Size de son halini fotoğraf ya da video olarak bırakıyorum. Siz de yorumlar kısmında lütfen puanınızı belirtin. Çok merak ediyorum nasıl görünüyor, kaç puan verirdiniz diye. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın diyorum. Bu arada abone olmayı ve zilin sesini açmayı unutmuyoruz tabii ki. Daha bir sürü tarifler gelmeye devam edecek. Ve tabii ki yorum yapıp beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.